Tamam. Evet, YouTube'un Saçma kanalına hoş geldiniz. Evet, ben Zafer ve bugün ne yapıyoruz? Bugün facecam, direksiyon hazır. İkisi de hazır. İkisi de hazır kardeşim. Hazır. Hazır. <laughs> Süper değil mi? Böyle daha iyi. Facecam'de My Summer Car oynayacağız bugün. İnşallah My Summer Car ve videomuz iyi geçer. Hadi bakalım. Size sıkılmazsınız inşallah. Çok böyle macera yapmaya çalışacağım. Ama birazcık gerçek olacak macera. İnşallah facecam'de kasmadan oynayabiliriz. Hadi bakalım. Evet, başlıyoruz. Evet, önce High School'a binip buradan markete gidiyoruz. Evde bir bok yok, evde ekmek yok. Evde ekmek yok, peynire kafa atıyoruz ha. <laughs> Öfreni indireceğiz. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Araba kaydırıyor gibi bir şey oluyor. Sonra da kaydırmayı bırakıp normal sürüşe geçiyor. Ne kadar güzel bir hayosiko değil mi? <laughs> Belki My Summer Car seri yapabilirim gençler. Feedback'i açmadım. Çok rahatsız oluyorum, öyle titriyor. Force feedback. Onlar açık ama feedback'i açmadım. Şu böyle böyle titremesini istemiyorum yani. Sevmiyorum ben öyle oynamayı. Bu tu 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 pat. Allah Allah vur. Aman öleceğiz hocam, öleceğiz. Bir anda şey düğüne bağlanıyor düşünsenize. Allah'ım ya Rabbim ya. Burada 2'de rahat gidilir. En rahat 2'de bura. Bu direksiyona daha fazla video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlar kapalı olmazsa yazın. Olmaz, kapalı olursa da olmazsa da yani yorumlar açık olursa yazın. Açık olmazsa like'lan belli edin facecam için. Bir like belli ederseniz çok sevinirim.
Bir like atarsanız da oo, bir de abone olun. Çok sevinirim. Acayip sevinirim. Bu High School kadar ama High School'u sevenler var ya, ben de seviyorum. Ve oyun nedense 1400 pikselde oynadığımına rağmen nedense split monitörde oynarmışçasına ekran bir tuhaf. İnşallah OBS'e tuhaf gelmiyordur ekran. Ha, siktir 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 siktir. Vites burada zannediyorum. Düşünmeye çalışıyorum benim salaklığım bunlar. F9. Vay be, ne kadar güzelmiş ya. Ben böyle mi sürsem ya? Arabamız güzel. Aslında Jesko'yu çok seviyorum. O benim canım arabam. Satsuma yapamazken bu arabayı alıyorum. Garaja koyup şey yapıyorum. Trene bakalım ne koyayım. Tren gelir hoş gel. Harbi. Tren de gider bir geçti ya. Jesko'yu çok seviyorum. Benim canım arabamdır kendisi. Baya çok severim kendisini. Onunla çok anımız, bu arabayla çok anımız oldu. Şu arabayla. Vallahi direksiyonla bir yanladım. Yeni geldiğinde bu direksiyon doğum günümde öyle bir yanladım ki ben bu Jesko'yla. Şimdi abi şöyle. Sinyal daha ayarlamadım. Uf. Şuraya bir şeyle dönemedim anasını satayım. Umarım webcam kasmıyordur. Facecam dediğinden bilmeyenler varsa webcam demeye çalışıyorum. Yani yüz kamerası, facecam Türkçesi yüz kamerası. Yani o kadar da İngilizceniz olması lazım yani. Yani. Gaza algılamadı oyun. Ne kadar saçma değil mi? Gaza algılasaydı oynardık. Direksiyonu tuşlarından basıyorum. Seriyorsa ama bu arada gençler bu. Kameraya arada bir bakacağım diye. Kaza yapacağım diye korkuyorum ben. Kameranın şarjı varsa yetebilir. Yoksa da OBS'ten devam edeceğiz. Bu kamera kapanır. Salak gibi webcamsiz çekeriz. Yapacak bir şey yok.
Şuradan gidiyoruz. Sağa dönüyoruz. Sıkılıyor musunuz gençler? Ben hiç sıkılmıyorum şu an. Altımda Iskova var la. Çok hiç sıkılmıyorum abi. Şu oyunun bu arabasını seviyorum tek ya. Şu oyunun bu arabasında mekanik var ya, çok güzel ya. Bu oyun ilk çıktığında hep istemişimdi bu oyunu oynamak. Bir de BeamNG. Bir bir atalım burada. Vitesi de algılamıyor bu oyun ya. Benim vitesi de mi bu sıkıntı var? Yoksa bu oyunda mı benim vites algılanmıyor? Çünkü şuradan atardım normalde. Biliyorsunuz ETS videolarımdan. Adam şeridini değiştirdi ya. Bu arabayı çok seviyorum. Özlemişim be. Hani biliyorsunuz 2020 modelini indirmiştim ben bunun. Bilmiyorsanız zaten videosunu çekmemiştim. Ben 2022 videosu demişim. Yani 2022 versiyonu indirmiştim. Bok gibi. Hayır yok. Kamyonun şasisi kalmış. Kamyon yok. Tek traktörü var. Traktör de hiç çalışmıyor. Vallahi bok gibi. Hiç tavsiye etmem 2021'i. 2022 ve 2021'i hiç tavsiye etmem. 2018 oynuyoruz biz şu an. 2018 oynadığımız için de Ice Cool var ve güncel bir şekilde oynuyoruz. Her şey var gördüğünüz gibi. Neydi bunların adı? Ha, silecek. Silecekler var. Normalde High School'da silecek olmaz biliyorsunuz. Umarım kayıtta bir sıkıntı yoktur. Varsa da yapacak bir şey yok artık. Böyle devam edeceğiz. Araba 4 vites değil mi? 5. vites yoktu. Aynen yokmuş. O arabayı yolda tutamıyorum anasını satayım. Yabancı oyuncu bunu ne kadar kolay sürüyordu. Hayır hayır, vites düşür. Vites düşür. Vites düşür ki arabamız parçalanmasın. Pek bu araba parçalanmaz ama ben seviyorum bu arabayı o yüzden. Farıyı attım ya, önümü göremiyorum. Neyse kısaları yakalım.
Videoyu izleyeceğim zaten kayıttan sonra nasıl çekmişim diye. Güzel çektiyse böyle devam ederiz My Summer Car'ın serilerine. Çünkü bazenleri OBS'te bir sıkıntı oluyor, kasıyor. Ve onun ayarlarını nah buluyorsunuz yani, affedersiniz de nah buluyorsunuz. Yüzde mi? Ben %100 kaçta ben belli değil bakayım. Ben kaçta gitti belli değil ya. Bir do. Sürüşüm iyidir. Ehliyetim vardır benim. Gördüğünüz gibi ehliyet şöyle. Evet, ehliyetimiz var. Şu an yoldayım diye Allah. Neden bir anda şey ettin derseniz, böyle vites düşürdünüz. Arabayı boşuna zorladın diyorsunuz, biliyorum. Ani yerlerde yani şerit izinden çıktığı an ve araba savrulduğu an vitesi düşürün. Bu da abiye tavsiyesi. Vitesi düşürseniz şanzıman aşağı iner, yapmayın. Benim tavsiyeme uymayın. Şanzıman düşer. Ben bunu neden daha önce düşünmedim? Yapmayın oğlum, şimdi babanızın şanzımanını düşürsünüz. O şanzımanı gör neyse. <laughs> Anlayanlar anladı. Suyumuz yok. Alırız bir banketten su. Susuzluğumuz has safhada değil. İyi. Yorgunluğumuz falan da iyi. İçeride saz çalıyorlar. Tabi abim geldi. Dörde attım ya, ya konuşamadım. Rahatlasın araba. Bu arada kuzenim izliyorsa Efe buradan. Bir de İbo kuzenim izliyorsa bu da onlara da selamlar kardeşim. Eskisi gibi çok like almıyoruz. Nedense bilmiyorum. Çok like alalım gençler. Gene 6 like falan istiyorum gene bu videoya. Webcam için hiçbir like gelmemiş. Yani webcam'i sevdiniz mi sevmediniz mi belli değil. Sevdiyseniz like'larla belirleyin. Çünkü yorumlarımı açıyorum, açıp kapatıyor YouTube ya.
Piston aşağı, piston aşağı. <laughs> Tabi aynı virajda da vites düşürülür. Bunu da bilin amına. <laughs> Şu an gazı ayağımdan çektim çünkü dönüş var. Biraz hızlanalım, arkadaki bizi gondikleyecek galiba, öyle geliyor ki. Vallahi kazasız belasız geldik. Tek şeritten çıkmalar oldu, onu da kurtardık. Ne yapıyorsun ama? Bu da sarhoş mu ne? Vallahi geldik. Geldik geldik ya. Şu taraftan döneceğiz. Ya şuradan bir artistçe dönek dedik. Ağzına sıçtığımın arabası dönmüyor ya. O ne lan öyle? Birader ne oldu sana böyle? İyi misin? Peki iyiye benzemiyor. What the fuck, ne olmuş la buna? Ben kazası belasız geldim dedim de sen kazalı belalı gelmişsin kardeşim. Kafana ne oldu senin?
No ei jaksa kattoo sun naamaa.
İşte böyle yani. Grafikleri biraz düşüreceğim kasmaması için oyunu. Şu an kasıyor feci bir halde. Nedense artık 2018'in de yenildik. Bilgisayar vallahi eski de değil. Kasamız 2021 ama yarrağı yiyor kasa bazenleri yani. Hadi bakalım. Öyle sürüşe böyle na. Hadi bay bay. Ne kadar güzel laf lan. Öyle sürüşe böyle na. Hayatın son nahı sana öyle olmuş kardeşim. O ne lan, herkes çıldırmış. Sana ne oluyor birader? Sen de otobüs gibi mi olmaya çalışıyorsun? Kopun amına koyayım. <laughs> Abi sen ne yaptın lan? Dur şuna da bir.
No ei jaksa kattoo sun naamaas.
Anladın mı? Senin o enerjik yüzünü biplerim dedi. Hatay usulü dürüm yaparım dedi. Yani.
Hatay usulü dürüm ne amına koyayım. Hatay'ın dürümünü bilirim de. Hatay'ın galiba dürümü çok ünlü. Bilmiyorum ki, ben Sivaslıyım ya. Hatay'ın neyi meşhur bilmem ya. Ben Sivas'ın çökele meşhur diye biliyorum da inşallah öyledir ya. Bizim memleketinin neyi meşhur olduğunu bilmiyordu. Şok şok şok. Evet gençler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle kasa kasa maalesef makara oynadık, yapacak bir şey yok. İnşallah OBS'i kötü yansımıyordu. Bakacağız, izleyeceğiz, göreceğiz. Evet, görüşürüz. Like atmayı, abone, şunu da şöyle bir şey yapayım. Şu grafikleri de düşüreceğim yakında. Bye bye. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın gençler. Ummayı unutmayın diyorum ben bazen. Dilim sürüşüyor bazen de yani. Hadi görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Konuşamıyorum ya. <laughs> Hadi bye bye.